Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi'ne Ulu Cami'nin kuzey kapısından çıkıp gidebiliyoruz. E, bu kapıdan çıktıktan sonra düz devam ettiğimizde dar bir sokak karşımıza çıkacak ve bu sokaktaki solda bulunan bayraklı alanın altındaki ev Ahmet Arif'e ait ev. E, ikinci evde Cahit Sıtkı Tarancı'nın doğduğu ev. E, bu ev şu an Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi olarak kullanılıyor ve pazartesi günleri kapalı, girişi de ücretli değil. Diyarbakır e, mimarisinde önemli bir örnek bu ev. E, bazalt taştan yapılmış beyaz caz süslemeleri görebiliyorsunuz. Pencere kenarlarında sadece ahşap işçilik mevcut. E, burası avlulu bir ev ve avlunun orta alanında Hayat adı verilen e, havuz mevcut ve avlunun boş alanları da kafeterya olarak hizmet vermekte. E, müzeden çıktığımızda tekrar Ulu Cami'ye girmeden sola doğru hafif kıvrıldığımız zaman e, bu yol bizi ana cadde olan Gazi Caddesi'ne çıkarmakta. Tam çıkış noktamız Hasan Paşa Hanı'nın karşı tarafında kalıyor. Görüyorsunuz karşıda. Ulu Cami de sağımızda kalacak çıktığımızda. E, Gazi Caddesi'ne çıktıktan sonra programımızda yer alan diğer güzergahlara daha kolay bir şekilde ulaşabiliriz.